Arkadaşlar, size güzel bir haberlerim var. yirmi beş Eylül Çarşamba gününden itibaren Kaf Dağı Masalları tekrar geri dönüyor. Zaten o Şubat ayında dönmüştü. Ve bu arada yirmi dördünde Salı günü Kız Kulesi Masalları artık yayından kaldırılıyor. Ve yerine Kaf Dağı Masalları geliyor. Ben de dinozor makinelerin geri dönmesini istiyorum. Hatta Tel Ali'nin, Yarışçı'nın, Tilki'nin, Mancı'nın falan filan gibi çizgi filmlerin hepsi geri dönmesini istiyorum. Ve bu arada size söyleyeyim, Gumball ve Adventure Time, Robot Rob Fotoğraf Atölyesi, Johnny Tony, Pinkfong Baby Shark, Leliko da yakında T R T Çocuk'ta olmasını istiyorsanız lütfen bin abone ol-, olun ve like atın. Zaten bin abonem var. bin milyon abone olun. Bir de bu arada size söyleyeyim. Katuri de yayından kaldırıldı. Kaldırılması gereken programlar El Feneri, Elif Arkadaşları, Eymen ile Çimen, Çocuk Çuf, Aybek, Yade Yade, Niloya, Dedektif Raptor, Aslan'ın Deney Odası, Nils ve Uçan Kaz, Kehribar ile Boncuk, Deniz ve Gnasher, Heidi, zaten Vikingler çoktan kaldırıldı. Evet arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olun ve like atın. Aman Eymen ile Çimen'e girmişim.